Arkadaşlar merhaba, samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere daha iyi çekim yapabilmek için ve bu çekim kalitesindeki ses performansını, ses kalitesini arttırabilmek için kendime Saramonic'ten kablosuz mikrofon seti aldım arkadaşlar. Elimdeki gördüğünüz bu ürün temiz, net, iyi, kaliteli bir ses almak isteyenlerin tercih ettiği bir marka ve tercih edilen, en çok tercih edilen modellerinden biri olan Saramonic Blink beş yüz Pro X modeli arkadaşlar ve B iki modeli. Yani ne oluyor? iki adet mikrofon. Mevcut kullandığım yaka mikrofonum da yine Saramonic'e aitti. Fakat bu kabloluydu. Bunu ya telefonumun üzerine bağlayıp ses kaydı alıp harici olarak videoda montaj olarak birleştiriyordum ya da GoPro'ma bağlayıp kullanıyordum. Ama bir kablo olduğu için kullanımı zor oluyordu. İşte cebime koyuyorum, takılıyor, kollarıma takılıyor ya da uzak mesafeden çekim yapmak istediğimde kablo mesafesi yetmiyor. Ya da örnek vereyim, benim kullandığım bu yaka mikrofonu kondansatörlü, yani hem cep telefonlarına uyumlu hem de kameralara uyumlu. Bu sebepten dolayı pille çalışan bir aksamı var. Bu pil bitti mi mesela arkadaşlar, atıyorum fotoğraf makinesine bağladığımda ya da GoPro'ya bağladığımda çekim yapamıyorum. İşte pil performansından yani yavaş yavaş ömrü dolmaya başladı. Pili değiştiriyorum, uyum göstermiyor ya da kablo sıkıntı olmaya başladı. Ben de kendime net kesin bir çözüm olsun diye bunu aldım arkadaşlar. Sizlere daha iyi bir ses kalitesi sunabilmek için. Şimdi ürünü gelin yakından bir açalım. Ürünü açmadan önce de şunu söylemek istiyorum. Ben bunu iki gündür test ediyorum arkadaşlar. Kapalı ortam olsun, dış mekan olsun. iki günlük performansta çok memnun kaldım açıkçası. Kutu içeriğini açalım. İçerisinden neler çıkıyor bu parçaları size anlatayım. Daha sonra neden Saramonic'i tercih ettim bunu da sizlere açıklayayım arkadaşlar. Şimdi hemen sizin için kutuyu açıyorum arkadaşlar. İçerisinden çıkan ürünü göstermek için. Kesinlikle gayet kaliteli malzeme kullanılmış. İşçilik kalitesi, parça kalitesi çok çok iyi arkadaşlar. Şimdi benim bunu tercih etmemdeki sebeplerden biri şuydu. Rode'a baktığımda Rode'un bazı modellerinde kopma şikayetleri olduğu ya da örnek veriyorum araya herhangi başka bir cisim girdiğinde kopma gibi durumlar olduğu şikayetlerinden yakınılmış. Bir de fiyat performans olarak odaklandım tabii ki. Rode'un e, bu fiyat kategorisinde cihazların üzerinde bir ekran sistemi yok. Ekran sistemi olmadığı için de o an ses kaydı yapıyor mu yapmıyor mu göremiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ben ekranlı bir model tercih ettim açıkçası. Şimdi kutu içeriğimizden şu şekilde kullanım kılavuzları çıkıyor ve garanti belgesi çıkıyor. Bu kullanım kılavuzu İngilizce ve Japonca arkadaşlar, ya da Çince midir nedir?
Türkçe kullanım kılavuzu içerisinden çıkmıyor. Türkçe kullanım kılavuzunu arkadaşlar kutunun arkasındaki bulunan kare kod var. Bu kare kodu okuttuğunuzda cihaz hakkında Türkçe kullanım kılavuzunu P D F olarak indirebiliyorsunuz. Şimdi ana kutumuz bu. Ve şu şekilde de içerisinden ekstra bir çanta çıkıyor arkadaşlar. Taşıma çantası çıkıyor. Yani sizin şu deki ve diğer aksesuarları içine koymanız için ekstra böyle bir çanta çıkıyor. Şunları kenara alalım. Böyle de bir taşıma çantamız çıkıyor. Şunu bir kenara koyuyorum. Taşıma çantamızın içerisinde ekstra aksesuarlar yer alıyor. Bunu tercih etmemdeki sebeplerinden biri de buydu. İçerisinden birçok aksesuar çıkıyor. Mesela şu gördüğümüz parça arkadaşlar, bakın bir tarafı gri bir tarafı siyah olan. Bunu cep telefonlarımızda kullanmak için kullanıyoruz. Bu da işte GoPro olsun, profesyonel fotoğraf makineleri olsun ya da video kayıt cihazları olsun. Bunu da onlarda kullanabiliyoruz. Kutu içerimizden harici şöyle döküyorum. İçerisinden arkadaşlar rüzgarı önleyebilmesi için dead cat kafalıklarımız çıkıyor. Tercih etmemdeki sebeplerinden biri de bu oldu. Birazdan açıklayacağım neden. Daha sonra içerisinde bu dekimizi şarj edebilmemiz için Type-C kablomuz çıkıyor. Şöyle kenara. Ve içerisinden iki adet de mikrofon çıkıyor. Şu harici mikrofonlarında olması çok büyük bir artı arkadaşlar. Bazı modellerde ve bazı markaların içerisinde bu ekstra mikrofonlar da çıkmıyor. Şimdi bunları da hemen şöyle bir kenara bırakıyorum. Gelelim bu dead cat'lere. İçerisinde iki adet gayet kaliteli, tüyleri kolay kolay deforme olmayacak, yani böyle kopma vesaire dökülme yapmayacak şekilde. Bunu tercih etmemdeki sebeplerden biri de şu oldu. Hemen gelelim ana kutumuzu açalım. Evet. Gördüğünüz gibi asıl olay burada arkadaşlar zaten. iki adet mikrofonumuz A ve B olarak ve iki mikrofonun da bağlanacağı alıcı arkadaşlar burada. Bunları hemen şöyle yerlerinden çıkartıyorum. Ana kutumuz, bu ana kutumuzu aynı zamanda Dock Station olarak kullanıyoruz. Yani biz bu mikrofonları bu kutunun içerisine koyup aynı zamanda şarj edebiliyoruz. Bunların her birinin kağıt üzerindeki veriye baktığımızda bu mikrofonlar on saat kayıt yapabiliyor. Kutuyla beraber bu kayıt süresi otuz saate kadar çıkabiliyor. on saat bu tek başına bunun şarjı yetiyor. Bu kutuda her iki mikrofonumuzu da ikişer defa tam şarj edebiliyor arkadaşlar.
Kutudan ses çıkartır çıkartmaz bunlar birbirine otomatikman bağlanıyor arkadaşlar. Şu an bakın ekranda gördüğünüzde ana cihazımızda gördüğünüz gibi sinyaller yer alıyor. A ve B'nin aktif bir şekilde bağlandığını Wi-Fi simgesiyle görebiliyoruz ve aynı zamanda buradaki ses seviyesinden de bağlı olduğunu görebiliyoruz. Mikrofonlarımızın ikisi de burada. Üst taraflarına baktığımızda burada harici mikrofon giriş yerleri mevcut. Kendi mikrofonun olduğu yer mevcut ve deadcat'lerimizi bağlayacağımız yer mevcut arkadaşlar. Arka kısmında burada bir mandal sistemi var. Bu mandallar gayet güzel ve kaliteli yapılmış. Yakanıza ya da herhangi bir yere taktığınızda, cebinize taktığınızda çok sıkı tutuyor. Aynı zamanda şarj olabilmesi için tak kısmı burada yer alıyor. Dilerseniz bunları harici olarak kendi üzerinde bulunan Type-C giriş yerinden de şarj edebiliyoruz arkadaşlar. Buradaki tuş fonksiyonlarında burada arkadaşlar bu ses değerini yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Bunu düşürdükçe ses alması daha da azalıyor. Bakın mesela şu an birde ses seviyesi daha kısık. Şu an sıfır aldım mesela, mikrofon hiç ses kaydı almıyor gibi. Hemen bunu ben üçte tutuyorum. Buradan isterseniz iki kişi aynı anda konuşurken diğer bir kişinin sesini buradan hemen kapatabiliyorsunuz. Mute tuşuna bastığınızda mikrofonun burada bakın arkadaşlar kapandığını gösteren bir ibare yer alıyor ve anında kapatabiliyorsunuz. Dead cat'leri de arkadaşlar altında tırnaklar mevcut. Bu tırnakları yuvasına oturttuğunuzda tık diye ses gelese kadar bastırıyorsunuz. Şu an bakın. Şu an tık diye sesimiz geldi. Bu şekilde bunu kullanabiliyoruz. İstersek aynı zamanda bunu hemen çıkartıyorum. İçerisinden çıkan harici olan bu mikrofonları da diyelim ki bunu kullanmak istemiyoruz. Bunu buna taktığımızda artık mikrofonumuz bu oluyor arkadaşlar. Bunun üzerinden kaydı almaya başlıyoruz. Mikrofonlar burada arkadaşlar gördük. Kutu içerisinden bu arada arkadaşlar şöyle bir parça da çıkıyor. Bunu göstermeyi unuttum. Bu da örnek veriyorum kameranızın üzerindeki yere bunu oturtmak istediğinizde şu klipsi kullanıyorsunuz. Bu klips eğer sığmıyorsa bu şekilde onun yerine böyle bir parça çıkıyor. Bu parçayı buraya takıp daha sonra mikrofonumuzu da bunun üzerine bu şekilde monte edebiliyoruz. Şimdi gelin arkadaşlar mikrofonumuzun hem iç mekan testi aynı zamanda dış mekan testlerine başlayalım.
Şimdi arkadaşlar geldik ses testine. Şu an içerisi boş bir odanın içerisindeyim. Camımı da açtım. Etrafımda şu an aşırı derecede inşaat çalışmaları var. Yol tadilatları var. Hemen yanımdaki binada bir inşaat çalışması var. Anlaşılabilir olsun diye camımı açtım ki içeriye sesler girsin. Bakalım mikrofonlar ne kadar fark ediyor. Şu an sesim bu eski kullandığım Saramonic yaka mikrofonundan alıyorsunuz. Şimdi bunu telefonuma bağlayacağım. Bir de telefonumun üzerinden test edeceğiz. Benim telefonumda üç buçukluk jack girişi olmadığı için bir dönüştürücü kullanıyorum. R X yazan mikrofonların alıcısı olana cep telefonu için adaptörümüzü bağlıyoruz. Bunu da hemen cep telefonuna bağlıyorum. Cep telefonuma Saramonic'in uygulamasını indirdim. Uygulaması üzerinden şimdi kayıt alacağız. Şu an Dead Cat ya da harici mikrofonu buna bağlamadım. Bunu da şimdi şöyle yakama iliştiriyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi burada eski kullandığım Saramonic, burada yeni kablosuz olan modelimiz var. Bu arada herhangi bir seste oynama yapmayacağım. Video üzerinde ham haliyle size sunacağım arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar sesi tamamen buradaki yaka mikrofonumdan alıyorsunuz arkadaşlar. Video montaj programı üzerinden herhangi bir seste oynama yapmayacağım. Ham olarak şu an size sunacağım. Şu anki dinlediğiniz ses kaydı tamamen ham olarak bu mikrofonun kendi uygulaması üzerinden yaptığı kayıt. Şimdiki duyacağınız ses de Adobe'deki yaptığım montaj esnasında ses düzeltmede kullandığım birkaç ayar. Şu anki sesi de yaptığım ayarlardan dinliyorsunuz arkadaşlar. Düzeltilmiş hali de bu şekilde. Şimdi gelin bu yaka mikrofonumuzu en çok merak ettiğimiz dış mekan performansına.
Şimdi dış mekan testini yapmak için balkona çıktım arkadaşlar. Bugün dışarısı gayet gürültülü. Şu an tam çaprazında bir inşaat çalışması var. Şu an çok eski bir araç geçiyor. Bunların seslerini nasıl duyuyorsunuz? Ben video montajda bunu göreceğim. Şu an en iyi siz test ediyorsunuz. Dead Cat şu an takılı değil. Gerçi şu an çok fazla bir rüzgar yok. Hani bu Dead Cat'i bağladığımda ne kadar fark edecek bilmiyorum. Şimdi Dead Cat'i bağlayıp bir de test edeceğim. Dead Cat'i Dead Cat'i üzerine bağladım. Ve bu Dead Cat gayet sağlam tutuyor. Düşmüyor. Evet, şu anda da Dead Cat bağlı haliyle test ediyorum. Şu an bu arada yaklaşık bir yüz elli iki yüz metre gerimde ana yol var. Sık sık araç geçiyor ve bir, bir kilometre ileride de askeri havaalanı var. Sürekli uçaklar geçiyor tepemizden. Şu an mesela bir kamyon geçiyor. Ee, bunun sesi duyuluyor mu mikrofonda bilmiyorum. Ve sağ tarafımdaki inşaatta da demir kesme işlemleri yapılıyor.
Mikrofon testi bu şekilde. Dış mekanda kullanmak istediğinizde alacağınız performans bu şekilde olacak. Çok fazla bir oynama yapmadan da gayet net, temiz bir ses kalitesi alabiliyorsunuz. Ses geçiyor. Şu an mesela tepeden bir uçak geçiyor. Mikrofondan duyuluyor mu bilmiyorum. Bir araba çalıştı şu an. Dış mekandaki ses performansımız da bu şekilde. Mesafe olarak da elli metreye kadar açık alanda net bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama kapalı mekan içerisinde araya duvarlar girdiğinde bu mesafe on beş yirmi metrelere kadar düşüyor. Yani evinizin içerisinde e, bir yetmiş seksen metrekarelik evin içerisinde aktif rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz dış mekan testi bu şekildeydi. Ve tabii ki de iç mekan testini de gördünüz. Şu an zaten videonun son kapanışında yaka mikrofonuyla yapıyorum arkadaşlar. Eğer temiz ses kaydı yapabilen ve dış etkenlerden fazla etkilenmeyen, mesafesi de iyi olsun, kopmalar yaşamayayım derseniz ve tabii ki de bol aksesuarı olsun isterseniz arkadaşlar, kesinlikle size Saramonic Blink beş yüz Pro veya benim kullandığım Pro X modellerini tavsiye ederim arkadaşlar. Gözünüz kapalı bir şekilde alıp profesyonelce ses kayıtları alıp video çekimleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu üründen de almak isterseniz zaten videonun altına açıklama kısmına linkini bırakacağım arkadaşlar. Bu link üzerinden de alabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş videomuzun da sonuna geldik. Umarım bu video sizin için yararlı olur ve umarım yaptığım bu emeklerin karşılığını sizlerden yorum, beğeni ve abone olarak geri alabilirim arkadaşlar. Sizlere çok daha iyi bir ses kalitesi sunabilmek için ekipmanlarımı geliştiriyorum. Daha iyi bir video performansı elde edebilmek için ekipmanlarımı geliştiriyorum arkadaşlar. Sosyal medyalardan beni takip edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda çok güzel bir içerikle karşınıza geleceğim. Başka bir video incelemesinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.